Arkadaşlar hepinize tekrar merhabalar. Ben Tezhazırlamamerkezi.net sitesinden Furkan. Bugün sizlerle tez yazdırma eğitimi başlıklarımız içerisinde yer alan ve tez sürecinde sık sık yapılan hatalar ve bunlardan kaçınma yolları nelerdir? Kısa, öz ve net bir biçimde inşallah anlatmış olacağız. Arkadaşlar tez yazım sürecinde biliyorsunuz muhakkak ve muhakkak bazı hatalar yapılacaktır. Peki bu hatalardan nasıl kaçınacağız ve bu hatalardan özellikle nasıl geri döneceğiz? Bunlara tek tek bakacağız. Tabi tez yazım sürecinde birçok hata olabilir ama biz burada en önemli olanlara bakacağız. Arkadaşlar tez yazdırma sürecindeki en önemli hatalardan ve eksikliklerden biri kaynak gösterme ve alıntı hataları. En çok karşılaşılan sorunlardan birisi bu. Birçok öğrenci başka bir yazarın fikrini kullandığında mutlaka kaynak göstermek gerektiğini bilse de bu kuralı uygularken ciddi hatalar yapabiliyor ve sadece o yazarın kaynağını vererek intihal yapmadığını düşünüyor ama bu tamamen yanlış arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda da bahsetmiştik. Her ne olursa olsun aldığınız kaynağın yazarını göstermek zorundasınız ve aldığınız paragrafı da olduğu gibi veremezsiniz. Aldığınız paragrafı kendi düşüncelerinize, kendi fikirlerinize göre yorumlayıp çalışmanızı aktarmanız ve aldığınız kişiyi de kaynak göstermeniz lazım. Tabii bu süreçte arkadaşlar bazen hiç kaynak gösterilmiyor. Mesela bizim en çok karşılaştığımız problemlerden birisi bu. Öğrenci yazmış ama hiç kaynak göstermemiş. Bu doğrudan intihal olur. Ya da kaynak bilgi eksik, hatalı ya da yazarın adı yerine web adresi verilmişse bu da yanlış kaynak göstermek olur. Çünkü web adresi vermek çokça tercih edilmez. Mesela bazen öğrenciler doğrudan alıntıyı tırnaksız veriyorlar. Tırnak işareti kullanmadan yapmak da ciddi bir hata sayılır. Hatırlarsanız daha önceki videolarımızda doğrudan ve dolaylı anlatımdan bahsetmiştik arkadaşlar. İkinci kaynak hatası da arkadaşlar başka bir kaynağa atıfta bulunan metni sanki siz doğrudan okumuşsunuz gibi göstermek. Bunu da yapamazsınız. Yani çalışmanızda her kaynağa doğrudan ulaşmak zorundasınız. Tabii bizim en önemli hatalarımızdan biri de noktalama kurallarına dikkat etmemek. Özellikle danışmanların arkadaşlar en çok dikkat ettiği noktalardan birisi bu. Hem dil bilgisi hataları, hem yazım yanlışları, hem de noktalama sorunları. Ne kadar bilgi verirseniz verin çalışmanızın ciddiyetsiz gösterebilir. Tabii bu tür hatalar sadece biçimsel sorunlara yol açmaz, okuyucunun anlamı yanlış yorumlamasına da neden olabilir. Birçok öğrenci yazım sürecinde teknik içeriğe odaklandığı için dil kurallarını arka plana atar. Bu da akademik açıdan daha sonra redaksiyon dediğimiz problemlere neden olabilir.
Arkadaşlar, tez sürecinde yapılan en önemli hatalardan biri de yetersiz literatür taramak. Yani 60-70 sayfa bir literatür eğer hazırlayacaksanız en az 100 kaynağa ulaşmanız lazım. Bu nedenle akademik bir çalışmaya başlamadan önce bu alanda neler yazıldığı, hangi teorik çerçevelerin geliştirdiği ve hangi yöntemlerin uygulandığını bilmek ve yazılan bütün kaynaklara ulaşmış olmanız lazım. Tabii yetersiz bir literatür taramasıyla yola çıkarsanız aynı konuda daha önce yapılmış bir çalışmayı tekrar edebilir, konunun güncel boyutlarına ulaşamaz, kullanacak yöntem ya da yaklaşım yanlış seçilebilir ve savunma sürecinde ciddi problemler yaşayabilirsiniz. Arkadaşlar, bir diğer <clears throat> yapılan hata da başlıklandırma ve içindekiler yapısındaki tutarsızlık. Özellikle tez yazım sürecinde bölümlerin eklenip çıkarılırken başlıkların gelişigüzel değiştirilmesi ve numaralandırma sisteminin dikkatli uygulanmaması sonucu ortaya çıkan hatadır. Biz daha önceki videolarımızda anlatmıştık. İçindekiler sayfası nasıl güncellenir? O videomuzdan bakabilirsiniz. Tabii bir diğer hata da arkadaşlar yöntem ve veri kullanımında belirsizlik. Öğrenciler bazen yola çıkarken nicel bir yöntem seçip daha sonra nitele dönebiliyor. Bu da hem sürecin uzamasına hem de bu yapılan hatanın çalışmanın olumsuz gitmesine sebep olabilmekte. Ve tabii bizim bir diğer önemli düştüğümüz hata da tez yazım kılavuzuna uymamak. En çok karşılaştığımız hatalardan birisi de öğrenci çalışmayı bitiriyor, her şeyi tamamlıyor ama tez yazım kılavuzuyla ilgili hiçbir kurala uymamış. Bu da öğrenciye ciddi sorun ve problemler çıkartabilir. Arkadaşlar, ben tezyazdırmamerkezi.net'ten Furkan. Bugünlük videomuz bu kadar. Hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. İyi günler diliyorum.